Merhaba arkadaşlar. TYT Türkçe kitabındaki Sözcükte Anlam ikinci testin çözümünü yapacağız bu videoda. Şimdi hemen birinci sorudan başlıyorum. Boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisi sırasıyla getirilmelidir diyor. Hemen bakalım. Ahmet Haşim'in şiirinde gerçekler olduğu gibi boşluk. Bir sis perdesi altında ve simgelerle boşluk. Şimdi bir şey sis perdesi altındaysa olduğu gibi gözükmez. Yani o zaman ne olacak? Olduğu gibi görülmüyor olabilir belki ama olduğu gibi gösteriliyor, olduğu gibi anlatılıyor, olduğu gibi veriliyor. Bunlar olumlu ifade olduğu için sildim. Değil ve görünmüyor. İki şık arasında kaldım. Olduğu gibi görünmüyor. Bir sis perdesi altında ve simgelerle işleniyor, anlatılıyor gibi olumlu bir ifade olması lazım. İkincisinin de maalesef E şıkkında olumsuz ifade. O yüzden E'yi de sildim. Cevap B şıkkı. Geldim ikinciye. Hangisi ayraç içinde veren açıklamayla anlamca uyuşmamaktadır? Hemen bakalım. Söz konusu şiir olunca da tarih herkesin, hepimizin uyuşuyor. Ertesi bir sonraki uyuşuyor. Sır, gizem uyuşuyor. Seçecek, belirleyecek uyuşuyor ama gizemlerini getiriyor, örtüyor demiş. Getirmekle örtmek eş anlamlı olmadığı için uyuşmuyor. Ya da yakın anlamlı olmadığı için. 3'e bakalım. Gençlerin teknolojiye, kitap okumaya duydukları ilgiyi ancak kitaplar cümle veya bölümler halinde sosyal medyada yer alındığında gençlere demiş. Yine boşluk, hangisi sırayla getirilmelidir demiş. Şimdi burada bir problem var. Gençlerin teknolojiye yönelmeleri, ilgi duymamaları, verdikleri önem, bağımlılıkları, bağlanmaları. A şıkkı olacak cevap. Gençlerin teknolojiye yönelmeleri, kitap okumaya duydukları ilgiyi azaltıyor. Ancak kitaplar cümle veya bölümler halinde sosyal medyada yer aldığında gençlere ulaşıyor. Yani teknolojiye yöneldikleri için kitaplara olan ilgi azalmakta. Daha sonra sosyal medyada yer alırsa eğer bu kitaplardan bölümler, o zaman ilgi çoğalır diyor. Dörde bakalım, hangisi mecaz anlamda kullanılmıştır? O yıllarda sivrilen her genç şair. Şimdi sivrilmek deyince bir şeyin ucunun sivri hale gelmesi anlamı var. Şairler insandır. İnsanlar sivrilemez. O yüzden A şıkkı gerçek anlamda değil, mecaz anlamda. Diğerleri gerçek anlamda. Diğer seçenekler. Buyruk emir demek. Hangisinde katlı anlam yoktur demiş 5. soruda. A şıkkında talimat var. B şıkkında ferman var. C şıkkında emir var. Denizli'de direktif var. Edirne'de buyruk sözcüğünü karşılayan herhangi bir anlamda sözcük yok. 6'ya bakalım. Hangisinde varmak sözcüğü bir durumdan başka bir duruma geçmek anlamında kullanılmıştır? Hangi limana varacağını bilmeyen bir gemici gibi yol alıyorduk demiş.
Burada ulaşmak anlamında. 20 yaşında Elazığlı bir delikanlıya varmış, evlenmiş anlamında. Özenle yetiştirdiği ağaçların ilk meyveleri eli varmıyor, yani dokunamıyor anlamında. Tadına varmış, tadına doymuş anlamında ama C şıkkı da vakit akşama varmış, yani vakit gündüzmüş, akşama varmış. Bir durumdan bir duruma geçilmiş. O yüzden cevabımız C şıkkı. Hangisinde durmak sözcüğü varlığını sürdürmek anlamının dışında kullanılmıştır? Durmak sözcüğü varlığını sürdürmek anlamının dışında kullanılmıştır. Bunun cevabı Edirne. Hemen bakalım. Binlerce yıldır Nemrut Dağı'nda duruyor. İşte orada varlığını sürdürüyor. Aynı. O gecekondu orada durdukça, yani orada varlığını sürdürdükçe, bu da aynı. Dedemden kalma radyo hala duruyor mu? Bu da aynı. Kasabanın eski çarşısı hala duruyor. Yani yerinde varlığını sürdürüyor. Bu da ayrı. Sabahtan beri durmamış, bir konuk kafilesini otele, diğerini belediye başkanının evine yerleştirmişti. Sabahtan beri durmamış derken hiç durmamış, hiç oturmamış anlamında. O yüzden 7. sorunun cevabı Edirne. Hangisinde açmak sözcüğü alanını genişletmek anlamında kullanılmıştır? Hemen bakalım 8. soruya da. Cevabı Denizli. Su borusunu açmak için tazikli suya ihtiyaç, yani burada kullanır duruma getirmek için anlamında. Bu boyayı suyla veya başka bir boyayla biraz açsanız, yani açsanız derken koyu renkli bir şeyi açık renge getirmek anlamında buradaki açmak. Bizim için ikinci katta 3 oda açmışlardı diyor. Buradaki oda açmak da hani odayı da yine kullanılır durumda, birinin kullanabileceği duruma getirmek anlamında. Anıtın etrafını açmak demek, anıtın etrafını, alanını genişletmek demek. O yüzden cevabım Denizli oluyor burada da. 9'a bakalım. Geçen ağır sözcüğün anlamı aşağıdakilerden hangisinde vardır? Kitaplar okuduğunu gördüm senin. Kimi çok uzun, kimi çok ağırdı. Ağır burada hemen bakıyorum. Anlaşılması güç anlamında, anlaşılması zor anlamında. O yüzden 9. sorunun cevabı da Adana oldu. Hemen bakalım 10. soruya. Yüzlerce binlerce lügata baktım, seni anlatacak bir söz bulamadım. Buradaki dizilerdeki anlamıyla ona yakın anlamda kullanılmamıştır diyor. 10. soruda bulmak sözcüğü. Hemen bakalım cevaba. Burada bir şeyi aramak ve karşılığında bulmak anlamında, aramak ve bulmak anlamında kullanılmış.
Yoruldun ama buldun ey kalbim emaneti. Burada aradın ama buldun. İlaç bulsak da, ilaç arasak ilaç bulsak. Daha güzel vatan aradınız da buldunuz mu diyor. Aramanın karşılığı bulmak Denizli'de de. Yaz kış dökülmeyen yeşil yaprak buldunuz çadır konacak yamaçları. Burada da aynı şekilde aramak ve bulmak. Ama zeki bulmuştum seni, tarumar ettim bu güzel şehri derken buradaki bulmak sanmak anlamında kullanılmış. Sanmak, zannetmek anlamında kullanılmış. O yüzden B şıkkı diğerlerinden farklı. 11'e bakalım. 11. sorunun cevabı Denizli. Hayat tarzını değiştirmeye zerre yanaşmayacaksın. Yani ufacık bir ihtimali bile yok. Asla yapmayacaksın diyor. Hangisinde bunun yerini tutacak sözcük kullanılmamıştır diyor. Asla var A şıkkında. B şıkkında kesinlikle var. C şıkkında hiç var. E şıkkında eksiksiz var. Biraz olsun aynı şekilde var burada. Biraz olsun uzlaşmıyor. Hani hiçbir ihtimali yok. Eleştirinin yerinde olmadığını düşündüğü halde yazılarımın kesilmesine izin vermiyordu. Burada asla kesinlikle anlamı katan herhangi bir sözcük yok. 12'ye bakalım. Hangisinde altı çizili sözcük mecaz anlamda kullanılmamıştır demiş. Pardon. Sıcak ses tabii ki mecaz anlamda. Yeşil serinlik, gözünün yeşil serinliği, yani insanın gözü serin olamaz mecaz anlamda. Nereye gitsem hep apartmanlar çıkıyor önüme demiş. Burada gitmek gerçek anlamda. Dünya sönmüş başucumda derken dünyanın sönmesi mecaz anlamda. Zaman akar yer direnir derken zamanın akması mecaz anlamda. Hemen bakalım 13'e. Bilmek sözcüğü aynı anlamda kullanılmıştır. Hangilerinde? Bilmediği kişiler derken tanımadığı kişiler. Seni bilmediğinden telefonuna kaydetmek istememiştir. Seni tanımadığından. O yüzden A şıkkında iki şıkta bilmek sözcüğü tanımak anlamında. Doktor kendi hastayla bir bilirse, hasta bilirse yani kendini hasta kabul ederse, burada kabul etmek anlamında. Bu sevginin kalıcı olmayacağını bilirim derken yani tahmin ederim anlamında. O yüzden 3 ve 4 farklı, 1 ve 2 aynı anlamda arkadaşlar. Hangisinde asmak sözü ötekilerden farklı bir anlamda kullanılmıştır? Balkonlara, pencerelere biber asmak, yani bir yere asılı bırakmak, sabit bir yere onu bağlamak anlamında. Ceketini asmak gene aynı şekilde sabit bir yere bağlamak anlamında. Üzüm sepetini dut ağacına astı, bir yere sabitledi, bağladı anlamında. Giysileri vitrine asmak da keza yine aynı şekilde ama toplantıya asmak dediğimizde toplantıyı ekmek anlamında kullanıldığı için 14'ün cevabı Edirne olacak.
Cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük gerçek anlamda kullanılmamıştır diyor. Kapadokya'da gün ağarırken havalanan balonların içindeki yolcular birbirlerine sesleniyordu. Seslenmek gerçek anlam. Erciyes Dağı'nın zirvesinin gözükmesi gerçek anlamda. Dünyanın en büyük gölü derken büyüklük burada gerçek anlamda. Büyük insan falan dese o zaman mecaz olacaktı. Buğulu sesiyle yüzyıllardır dinleyenleri, birisinin onu dinlemesi gene gerçek anlam. Her mahallesi ayrı bir yazının konusu olacak kadar zengin bir semt Üsküdar demiş. Üsküdar'ın zenginliği yani Denizli mecaz anlamda. Çünkü burada mal anlamında, mal varlığı anlamında zenginlikten değil, kültür anlamında zenginlikten bahsediyor. O yüzden mecaz anlamda. 15. soru.